Selam dostlar. Bugün yine güzel bir bölgedeyiz arkadaşlar. Burada arkadaşlar dikkatimi çeken çok güzel bir yer var. Orayı siz dostlarımla paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten de süper bir yer. Önce şöyle bir etrafına bakalım. Neler görebiliriz. Burası buranın manzarası. Arkadaşlar size asıl göstermek istediğim yer burası. Tabi böyle yandan bakınca pek bir şeye benzetmemiş olabilirsiniz. Ama şimdi ön tarafına, yani giriş bölümüne bakacağız. Ve orada ne demek istediğimi görürsünüz arkadaşlar. Hemen şöyle bir yukarıya doğru çıkmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, size göstermek istediğim yer burası. Çok eski zamanlarda kalan bir yer. Güneş de tam karşıda vurduğu için şöyle yukarıdan göstermeye çalışayım. Biraz daha net görürsünüz. Bakın arkadaşlar, o kadar süper bir yer ki burası büyük bir kayaya giriş, bir mahzen girişimi artık, büyük bir oda girişimi veyahut da yeraltı zemine giriş bir yer mi? Hepsi de olabilir dostlar. Önce bir şöyle uzaktan gösterip sonra kapısına doğru gidelim. Orada da çok dikkat çeken yerler de var üstünde. Burası da ön tarafı. Ama arkadaşlar dikkatimi çeken yerlerden bir tanesi bu kayanın ortasında bir kare var gördüğünüz şekilde. Ve önde de yuvarlak bir taş var.
Burası eskiden sürgülü olarak kullandıkları yuvarlak kayalardan da olabilme ihtimali var. Çünkü eski zamanlarda bu gibi kayaları e, yuvarlayıp bir kapı girişini kapatıp açmak için kullanıyorlardı. Böyle bir yakından göstereyim bakın. Çok değişik ve hemen üstünde de bir kare şeklinde bir giriş var ve bunun üst tarafları daha da değişik. Müthiş bir yer dostlar. Tabii hemen şu yanları da göstermeye çalışayım. İnsanlar elinden çıktığı, yapıldığı belli. Tabii dostlar yakından pek bir şeye benzetmeyebilirsiniz ama şöyle bir uzaktan şöyle bir her tarafını detaylısına gösterdiğimde daha da net gözüküyor. Şöyle her tarafını ayrıntısıyla bir görün. Arkadaşlar tabii benim göremediğim yerlerde olabilir. Bunları da videomun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim dostlar. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayınız. Like attıkça biz daha öne çıkarız. Daha güzel videolar çekeriz siz dostlarım için. Evet, hemen üst taraflarına bakalım. Biliyorsunuz bu gibi yerlerin işaretleri genelde üstlerinde olur. Şöyle bir göz gezdirelim. Üstlerinde neler var. Hemen şurada çok değişik bir kayamız daha var üstünde. Ve kayanın üstü. Şu kayanın hemen üst tarafında da bir V işareti gibi işaretler var ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. Yanlış yönlendirmek istemiyorum arkadaşlar. Ama gördüğüm çok güzel bir girişi gösterdim sizlere. Bakalım ilerlerde başka neler var. Biliyorsunuz bu gibi yerlerin etrafında da değişik değişik yerler olabilir. Burası da buranın manzarası. Bir dağın yamacında.
Ve en güzel kayamız, yarısı toprağın içinde gömülü, diğer yarısı dışarıda. Sadece büyük bir kaya, sadece burası var dostlar. Başka da ilerlerde bir şeyler var mı bilmiyorum ama biraz kalabalık. Pek oralara girmek istemiyorum. Hava biraz da sıcak. Ama sizlere en çok göstermek istediğim yer burasıydı. Burada birlikte inceledik. İnşallah beğenirsiniz dostlar. Ama şu ön teker çok dikkatimi çeken yerlerden bir tanesi. Şöyle bir yakından göstereyim. Yüz yuvarlak bir tekerlek. Yarısı da toprağa gömülü. Tabi buranın alt taraflarında başka neler var? Küçük küçük müzelikler var mı? Girişler var mı? Olabilir arkadaşlar. Gezdikçe daha çok şeyler çıkar. Arkadaşlar tabi her tarafını detaylısıyla tek tek gösteriyorum. Ben de gözle kaçırdığım yerler varsa siz de yorumlarda gördüklerinizi e, yazarsınız. Evet, hemen şöyle yavaş yavaş yola çıkmaya, aşağı doğru inmeye başlayalım. Arkadaşlar o kadar güzel yerler ki eski insanlar çok akıllıymış. İşlerini hep sağlam yaparlarmış. Bu gibi kayalara eşyalarını, malzemelerini saklarlarmış. Bakın hemen bu büyük kayamızın yan tarafı da çok güzel, değişik bir dizayn. Bakın O kadar süper ki. Şöyle bir göstersem daha net olur. Genelde uzakta baktığımızda daha net gözüküyor dostlar. Ve buranın manzarası. Evet dostlar, bugünkü videomu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir dostlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.